Ronaldo bir zamanlar Georgina'ya evlenme teklif etme planını herkesin yüreğini parçalayan bir nedenle durdurmuştu. Şu anda ise tüm internet Ronaldo'nun Georgina'ya yaptığı tatlı evlenme teklifini ve gerçek olamayacak kadar büyük görünen devasa pırlanta yüzüğü konuşuyor. Georgina bile Instagram'da şu sözlerle paylaşım yaptı. "Evet, kabul ediyorum. Bu hayatımda da, tüm hayatlarımda da. Ancak bu güzel an aslında 5 yıl önce yaşanacaktı. O zamanlar Ronaldo ve Georgina birlikte mutlu bir gelecek hayali kuruyorlardı. İkiz bebekleriyle ilgili harika haberi alır almaz evlenme teklif etmeye hazırdı. Sonra trajedi gerçekleşti. Oğullarını kaybettiler. Bu kayıp hem Ronaldo'yu hem de Georgina'yı derinden sarstı ve her şey ikisine de dayanılmaz geldi. O karanlık günlerde Ronaldo tüm planlarını, evlenme teklifini de dahil, erteledi ve Georgina'nın yanında en zor acıyı yaşamasına destek oldu. Ona şöyle dedi: "Sen bu işe hazır olana kadar seni bekleyeceğim." Onların aşkı çok az kişinin hayal edebileceği bir şekilde sınan.